Stomaların açılıp kapanma mekanizmasına bir bakalım. Daha önce bir stomanın yapısını size anlattık. Tabii stomaların açılıp kapanması ile ilgili dikkat edeceğimiz bazı noktalar var. Bunlardan bir tanesi fotosentezle ilgili bir durum var. İki, potasyum iyonlarının aktör olduğu bir durum var. Üç, sirkatdiyan ritimler var. Dört, çevresel faktörler var. Beş ve hormonlar var. Stomalarda bir tane enzim var. Bu enzim fosforilaz enzimi adını almaktadır. Ne adını alıyormuş? Fosforilaz enzimi. Şimdi bitkilerde, bitkilerde nişasta molekülü neye dönüşür? Glikoz molekülüne dönüşür. Yine tam tersi olarak da glikoz molekülü nişastaya dönüşür. İşte bu dönüşümde fosforilaz diye bir enzim devreye girer. Fosforilaz enzimi eğer pH büyük eşit yedi ise fosforilaz enzimi nişastayı neye çeviriyor? Glikoza çeviriyor. Eğer ortam hücrede beş civarı ise bu sefer fosforilaz enzimi glikozu neye çeviriyor? Nişastaya çeviriyor. Ve böylece hücre içerisindeki ozmatik dengeyi değiştirmiş oluyor. Birinci görüşü açıklayalım. Ne vardı? Kloroplast denilen bir organelimiz vardı. Aynı zamanda iç kısımda kofullarımız var. Işık geliyor. Işık geldiği zaman kloroplastlarda fotosentez başlamış oluyor. Neymiş fotosentez denklemimiz? Karbondioksit artı su eşittir glikoz artı oksijen. Bu bize neyi gösteriyor? Bakın, karbondioksitin harcandığını gösteriyor. Eğer hücre içinde karbondioksit harcanırsa, ki karbondioksit asit oksittir, o zaman karbondioksit azalmasına bağlı olarak hücrenin pH'sı değişiyor.
Peki pH arttığı zaman fosforilaz enzimimiz nasıl çalışıyordu? Nişastayı glikoza çeviriyordu. Bakınız. Hem fotosentezle bakın glikoz üretiliyor hem de nişastanın hidrolizi ile glikoz üretiliyor. Dolayısıyla stoma içerisindeki glikoz yoğunluğu giderek artıyor. Glikozun artması demek stomanın derişiminin artması demek. Ve sonuçta bu glikozun artışı neyi meydana getirecek? Bir ozmatik basınç, bir emme kuvveti oluşturacak. O halde stomada ozmatik basınç, emme kuvveti artar. Şimdi bu emme kuvveti neyi emecek? Herhalde suyu emecek değil mi? Su, su. İçeriye doğru suyu çekmeye başlar glikozlar. O halde stoma su alır. Şimdi suyun içeriye girmesi neye sebep olacak? Arkadaşlar su ne yapıyor? Çeperleri, kalın ve ince çeperleri bir basınç uyguluyor. Buna biz ne diyorduk? Turgor basıncı diyorduk. O halde stomanın turgoru artar ve sonuçta da stoma açılır. Kapanma mekanizması tam tersi olacak. Arkadaşlar artık ışık gidiyor. Yani fotosentez durur. Fotosentez durur. Ama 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 oksijenli solunum devam eder. Karbondioksiti kullanan bir olay yok. Stomada karbondioksit artar. Karbondioksitin artması pH'yı nasıl değiştirir? Karbondioksit asit oksitti. pH beş ya da altına düşüyor. O yüzden fosforilaz enzimi fosforilaz enzimi glikoz moleküllerini tam tersi yönde nişastaya çevirecek. E, şimdi çözünen bir maddeyi çözünmeyen bir maddeye dönüştürdünüz. O halde çözünen madde azaldığına göre değerli arkadaşlar stoma içindeki stomada ozmatik basınç emme kuvveti azalmış olur ve su stomadan. Evet, ikinci aşamaya geliyoruz. Ve potasyuma bağlı olarak stomanın açılıp kapanma mekanizması.
Komşu epidermis hücrelerimizde bizim potasyum iyonlarımız var. Şurada. Işığın etkisiyle birlikte aktifleşen bir pigment var burada. Bu pigment sayesinde potasyum iyonları da komşu epidermis hücrelerinden stomaya doğru giriş yapıyor. Şöyle girdiler. Ve böylece stomadaki potasyum iyonu yoğunluğu artıyor. Tabii potasyum gelirken beraberinde klor iyonlarını da getiriyor. Şöyle. Ancak potasyumun içeriye girişi hidrojeni kıskandırıyor. O gelirse ben giderim diyor ve hidrojen stomadan dışarı doğru çıkmaya başlıyor. Dışarı derken yalnız burada dikkat edin. Komşu epidermis hücrelerini kastetmiyorum, çeperlerini kastediyoruz. Ya o da çok önemli değil, bilmenize gerek yok. Stomayı, sitoplazmasını terk ediyor. Şimdi burada stomanın sitoplazmasını terk ettiği zaman hidrojenin biliyorsunuz asidik bir özelliği var. O halde stomanın pH'sı da artmış oluyor. Peki fosforilaz nasıl çalışıyordu? Fosforilaz nişastayı glikoza çevirerek hücre içerisindeki glikoz miktarını da artırıyor. Bakın bu sefer yoğun bir şekilde yine çözünen madde oluştu. Potasyumlar var, klorlar var, glikozlar var ve sonuçta hücremizin içerisinde ozmatik basınç ve emme kuvveti de otomatik olarak artmış oldu. Emme kuvveti neyi emiyordu arkadaşlar? Suyu emiyor ve suyu da stomalara doğru çekiyor. Turgor artıyor ve stoma açılmış oluyor. Şimdi teker teker ifade edelim. Bir. Şimdi bu iki görüş vardı ya bizim arkadaşlar, stomaların açılıp kapanması ile ilgili. Mesela stomayı ne açar? Bir, ne dedik? E, fotosentez. Glikozun artışı değil mi? Fotosentez e, stomayı açtı. İki, karbondioksit özümlemesi. Zaten e, fotosentez ne demek? Karbondioksit özümlemesi demek. Bu da karbondioksiti azaltıyor. Üç, pH değişimi. pH'nın artması stomayı açıyordu. Dört, tuz artışı. Buradaki tuzdan kastımız ne? Potasyum, klor. Bunların artışı stomayı açıyordu. Beş, stomada ozmatik basınç ve emme kuvveti artarsa Stoma açılıyordu. Ama devamında azaldığına dikkat edin, su giriyor. E, altı, turgorun artışı arkadaşlar. Şöyle yedi numara olarak nişasta hidrolizi yapılırsa, çünkü nişasta hidrolizi ne meydana getiriyor? Çözünen bir madde olan glikozu meydana getiriyor. Bir başka üçüncü mekanizmamız vardı. O da sirkatdiyan ritimler. Stomaların açılıp kapanmasında içsel bir saatin olduğu ifade ediliyor. Bu bir içsel saat. Bir günü düşündüğümüz zaman arkadaşlar sabah sıfır altıda güneşin doğduğunu, saat on iki civarına geldiğinde, şurası on iki, güneşin tepede olduğunu ve akşam da güneşin battığını on sekiz civarı alalım biliyoruz. Ve stomalar da buna paralel bir şekilde arkadaşlar şuradan itibaren açılır, açıktır, kapalıdır. Kapanır. Bu gündüz periyodu. E, bitki, bitki yirmi dört saat karanlıkta tutulursa, e, biz e, ilk iki e, açılıp kapanma mekanizmasında ışığı ön plana çıkardık. Hem fotosentez için hem de potasyum iyonlarının taşınması için. Yani o iki mekanizmada ışık önemliydi. Şimdi ben bitkiyi yirmi dört saat karanlıkta tuttum. Adam ışık görmüyor. Ama yine aynı saatlerde stoma açılıp kapanmış. Çok ilginç. E nasıl açıldı bu? Hani ışığa bağlıydı. Hani fotosentez etkiliydi. Demek ki, demek ki açılıp kapanma sadece bu faktörlere bağlı değil. Açılıp kapanma içsel bir saatin kontrolü altındadır. Gelelim dördüncü açılıp kapanmayı etkileyen faktöre, hormonlar arkadaşlar. Bitkisel hormonlar. İki tane önemli hormondan bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi absisik asit. Bitkilerde stres hormonlarından biridir bu. Absisik asit. Stomayı stres dediğimize göre kapatır. Absisik asit konusunda zaten bunu anlatacağız. Bir başka hormon sitokinin hormonu. Sitokinin hormonu ise stomayı açar. Yani açma ile ilgili sinyaller vermiş olur. Beşinci mekanizmaya geleceğiz.
Çevresel faktörlere geliyorum. Birinci faktörümüz ışık şiddeti.
Işık nasıl etkileyecek? Arkadaşlar ışık fotosentez üzerinden etkileme yapacak. Bildiğimiz gibi fotosentezde şuraya ışık yazıyorum. Stoma açıldığı zaman terleme ne yapıyor? Artıyordu. Işık şiddetinin artışına bağlı olarak fotosentez de artar. E, fotosentezde stomayı açıyordu. Ancak minimum kuralı vardı fotosentezde. E, stomalar zaten belirli bir yere kadar da açılır. Ondan sonra terleme hızımız bizim sabit kalır. Bir de e, olayı dalga boyu bakımından düşünürsek, dalga boyu da fotosentezi etkiliyor biliyorsunuz. E, fotosentezde stomanın açılmasını etkiliyordu. E, sıfır, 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 altı, on iki, on sekiz ve yirmi dört saatleri arasını alalım. Stomaların tam kapalı olmadığını, yüzde yüz kapanmadığını biliyoruz. Bu yüzden de belirli bir oranda gece terleme olacak. Gündüz terleme hızımız stomanın açılmasına bağlı olarak artacak. Ancak akşam stoma kapalı olduğu için terleme yine minimum düzeyde gerçekleşecek. Yani burada çıkaracağımız yorum, stoma tam kapanmadığından gece de az da olsa terleme olur. Ve dikkat ettiyseniz zaten şu kısımları sıfıra indirmedik. Bu da terlemenin az da olsa gece gerçekleştiğini bize gösteriyor. Açılıp kapanmayı etkileyen ikinci faktörümüz sıcaklık. Peki sıcaklık kaç dereceye kadar terleme hızımız artacak? Arkadaşlar dikkat ediniz, şurada yaklaşık olarak otuz santigrat dereceye kadar terleme hızımız artış gösterecek. Ancak otuz dereceden itibaren stomalar kapanmaya başlayacağı için terleme azalacaktır. Stoma niye kapanıyor otuz dereceden itibaren? Onun nedeni şu değerli arkadaşlar. Bildiğimiz gibi gündüz belirli sıcaklık derecelerinde fotosentez hızı solunum hızından yüksek. Bu yüzden de stomada fotosentez karbondioksitleri harcar. Dolayısıyla karbondioksit azalır. Karbondioksit asidik bir maddeydi ve asiti harcamış oluyor. Bu yüzden pH artar. pH'ın artması neyi etkiliyordu değerli arkadaşlar? Fosforilaz enzimini etkiliyordu. Fosforilaz enzimi pH arttığı zaman nişasta moleküllerini glikoza dönüştürüyor. N tane glikoz. Enzimin adı fosforilaz idi. E şimdi çözünen madde miktarı arttı mı? Arttı.
Çözünen arttı. Çözünen artıyorsa o zaman stomanın ozmatik basıncı ve emme kuvveti arttı. Stomanın ozmatik basıncı, emme kuvveti artıyorsa stoma neyi emecek? Suyu emecek ve suyun emilimiyle beraber turgor arttı ve sonuçta da stoma açılmış idi. Peki değerli arkadaşlar, otuz derecede ne oluyor? otuz derecede bitkinin solunum hızı artmaya başlıyor. Yani şunun tersi olacak. Fotosentez hızı solunum hızının altında kalacak. Ya da solunum hızı fotosentez hızını geçecek. Bu yüzden solunum daha hızlı olduğu için stomada karbondioksit artmaya başlayacak. Çünkü yeteri kadar e, karbondioksit tüketilmiyor. Bu da asidik bir madde olan karbondioksit artışından dolayı pH'nın düşmesine neden olacak. Bu yüzden de fosforilaz enziminin çalışması değişecek. N tane glikoz molekülünü nişasta moleküllerine çeviriyordu. Nişastayı çevirdi. Bakın çözünen maddeyi çözünmeyen bir maddeye çevirdi. Çözünen azaldı. Çözünen azalıyorsa ozmatik basınç ve emme kuvveti de azalır. Stoma su kaybeder. Bu da onun turgorunun azalması anlamına gelir ve stoma kapanır. Demek ki belirli bir sıcaklık derecesinden sonra stoma kapanmaya başladığı için terleme de azalıyor imiş. Sebebi de pH'ın düşmesi ve fosforilaz enziminin glikozdan nişasta yapmasıdır. üç numaralı olay atmosfer nemi. Atmosfer nemi arttıkça terleme hızı azalıyordu. Toprak nemi, terleme hızı. E şimdi arkadaşlar topraktan gelen su miktarı artarsa stoma içine girecek olan su oranı da otomatik olarak artmış olur. Bakın bol miktarda su geliyor topraktan. Bu su da stomaya da girecek diğer bitki hücrelerinde olduğu gibi. Bu da turgoru artıracak. Stomada turgor arttığı zaman stoma açılıyordu. Bu yüzden aralarında doğru orantılı bir ilişki var. Toprak aşırı sulanırsa, toprak aşırı sulandığında şu kök, e, kök oksijen alabilir mi? Hayır. Kök oksijen alamazsa mineral maddeleri alarak aktif taşıma yapabilir mi? Hayır, yapamaz. Aktif taşıma yok. O halde bu bitki ozmatik basıncı ve emme kuvvetini köklerinde koruyabilir mi? Koruyamaz. Ve suyu da çekemez. Bu yüzden toprak aşırı sulanırsa bitki kökü Hava alamayacağından da su da alamaz. E sonuçta terleme durur. beş. Rüzgar. Rüzgarda terleme artar. Çünkü rüzgarın kurutucu etkisi vardır. Şuraya da bir dipnot düşelim. Aşırı fırtınada stomalar kapanır asimetrik turgordan dolayı.